Vatandaş, kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'e çok sert çıktı. O köpek oradan oraya dolaşsın.
İl Başkanlığı'na kayyum atandı biliyorsunuz Gürsel Tekin. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yanlış değerlendiriyorum. Doğru bir hareket değil. Ne alakası var? Sonra Gürsel Tekin adam denen adam kim? Neyin nesi? İstanbul'un en nefret ettiği bir adam. Hırsız, rüşvetçi, yalancı, dolandırıcı, her şey. O kadar. Başka ne diyeyim?
Kendisi partiyi güçlendirmeye geldim dedi. Böyle bir açıklamada bulundu.
Öyle mi? Partinin içine etmesin de ne hali varsa görsün.
Peki polis müdahalesi oldu. Buna ne diyeceksiniz?
Polis müdahalesi yanlış.
Gaz kullandı insanlar varken.
O hükümetin kendine göre güya kendine göre haklı sebepleri var ama haksız. Buna hükümet falan karışamaz. Cumhurbaşkanı ki anayasanın vermiş, yani Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararları reddeden, tanımayan bir kişi kalkmış bir tane basit bir kani ile kayyum atamasına gitmişti. Oradan polis gücü yiyor. Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Yani polisin orada işi yok zaten.
Hı hı.
Bu kadar.
Şeyi de sorayım. CHP il binasını Sarıyer'den Bahçeli Evler'e taşıdı. Buna ne diyeceksiniz?
O bence çok güzel yapmışlar. Aslında saat başı taşısalar daha iyi. O köpek oradan oraya geçsin. Dolmuş parası versin. Onu otobüslere de kabul etmesinler. Varsa öyle kartı martı iptal etsinler. Boş adam. Ya boş adamdan fayda olur mu kızım?
Bir de sosyal medya kısıtlandı biliyorsunuz. Sizce bu...
Evet, o hükümetin korkusu.
Evet, onu soracaktım.
O hükümetin korkusu. Çünkü cahil bir yönetim var. Bilgisiz bir yönetim var. Yani ne söylerseniz söyleyin onlar hakkında. Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel bir şey değil bence.
Hı hı.
Hiç güzel değil.
Peki polis müdahalesi oldu biliyorsunuzdur.
O daha da kötü.
Gaz müdahalesi yaptılar içeride insanlar varken.
Evet, biliyorum, gördüm, televizyonda gördüm.
Hı hı.
Güzel bir şey değil. Bence hiç güzel değil yani. 65 yaşıma geldim.
Hı hı.
Bugüne kadar böyle bir şey görmedim. Daha neler göreceğiz bilmiyorum ben.
Peki bu olaylar sizin CHP'ye oy vermenizi etkiler mi?
CHP'ye ben yani şöyle diyeyim, ben hiçbir zaman şeyi takip etmem.
Hı hı.
Ama şu gidişatımız hiç iyi olmadığını düşünüyorum.
Peki Gürsel Tekin ben partiyi güçlendirmeye geldim dedi. Sizce gerçekten güçlendirebilir mi?
Tanımıyorum onu.
Tanımıyorum.
Ciddi söylüyorum, tanımıyorum yani.
Hı hı.
Ama bölünmesi çok kötü bir şey. Bölünmesin yani. Ben üzüldüm gerçekten.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Başkanlığına kayyum atandı biliyorsunuz.
Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Doğru bir seçim.
Hı hı.
Yani Gürsel Tekin'in orayı düzelteceğine inanıyorum ben.
Hı hı. Partiyi güçlendireceğim diye bir açıklaması var. Güçlendirir mi sizce?
Güçlendirir.
Yani ben Gürsel Tekin'i seviyorum. Ben CHP'li değilim, hiç de oy vermedim.
Hı hı.
Ama Gürsel Tekin'in gelmesini gerçekten İstanbul'a istedim.
Yani kendisi partiden istifa ettiğini söylemişti ama kayyum olarak geri geldi.
Ya buna mahkeme böyle bir karar almış.
Hı hı.
Buna yok diyebilirdi tabii. Yok diyebilirdi ama partinin içinde 40 senedir bu adam içinde kardeşim yani. Benden daha iyi biliyor. Ben mi gelseydim oraya? Herhalde Gürsel Tekin gelecek. Ya CHP zaten başka birini kabul eder mi? Yani devlet başka birini atasa bile, savcı bile atasa onu da sokmayacaklar ki oraya Gürsel Tekin gibi.
Peki polis müdahalesine ne diyeceksiniz? Dün Gürsel Tekin'le birlikte 5000 tane polis geldi. Gaz müdahalesi oldu içeride yurttaşlar varken.
Ya şimdi CHP herhalde şunu anlamıyor. Mahkeme karar almış. Polis orada o şeyi kullanması lazım. Ona verilen yetkiyi kullanması lazım. Onu sokması lazım içeriye. Yani buna CHP niye bu kadar şey geliyor, ortamı geriyor ki? Germesine hiç gerek yok bence. Sonucu beklesinler. Bak biz de bekliyoruz. Bizim partilerimiz de kapandı. Desteklediğimiz partiler. Hiç bu kadar taşkınlık yaptık. Yapmadık. Ben bilmiyorum yani Özgür Özel havadan uçuyor herhalde. Bir baksın gerideki siyasetçiler neler çekmiş, neler yapmışlar. Daha dün gelmiş 8 aylık parti bugün iktidarla oynuyor. Tamam oynarsın. Halk sana oy verirse oynarsın. Ama bir dur bakalım kardeşim, şu milletin şeyini bir dinle, derdini. 18 bin lira maaş alıyorum ben. Bunun 3-4 bin lirası faturaya gidiyor.
Emeklisiniz.
Emekliyim. Milletin sorunlarını bir dinleyin bakalım. Hemen iktidar olacaksın, iktidar olacaksın ama ne vereceksin bana? Emekliye ne vereceksin? Ondan sonra Gürsel Tekin'e oraya buraya şey atıyorsun. İmamoğlu'nu çıkarmaktan başka bir şey düşünmüyor. Maalesef böyle bir durumdayız.
Siz CHP'li değilim dediniz ama bu olaylar peki CHP'yi seçimde etkiler mi? Ne diyorsunuz?
Valla ben oy vermeyeceğim için yani ben etkiler mi etkilemez mi onu bilemem. Milletin tercihi bu. Hiç belli olmaz. Bak biz mesela AK Parti belediyeleri kazanacak diyorduk, kazanamadı. Bu milletin işi belli olmaz. Ama böyle yaparsa Gürsel, Özgür Çelik, bilmiyorum ya, Özgür Çelik dedim. Özgür Özel iktidarı göremez hani. Hani biz de AK Parti'ye oy verdik. Zamanında verdik. Şimdi ama yanlışlarını da gördüğümüz zaman vermiyoruz kardeşim. Yani bu belediyeleri Amerika'dan gelip de desteklemediler ki. Bu milletin, bu memleketin evlatları oy verdi kazandı belediyeleri. Ya düzgün bir politika yaparsın. Şeyini koyarsın ortaya. Halk da seni destekler. Geçersin Cumhurbaşkanlığına. Bu kadar hakaret hakaret nedir ya?
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
İl başkanlığına kayyum atandı biliyorsunuz Gürsel Tekin. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yanlış değerlendiriyorum. Doğru bir hareket değil. Ne alakası var? Sonra Gürsel Tekin adam denen adam kim? Neyin nesi? İstanbul'un en nefret ettiği bir adam. Hırsız, rüşvetçi, yalancı, dolandırıcı, her şey. O kadar. Başka ne diyelim?
Kendisi partiyi güçlendirmeye geldim dedi. Böyle bir açıklamada bulundu.
Öyle mi? Partinin içine etmesin de ne hali varsa görsün.
Peki polis müdahalesi oldu. Buna ne diyeceksiniz?
Polis müdahalesi yanlış.
Gaz kullandı insanlar varken.
O hükümetin kendine göre güya kendine göre haklı sebepler var ama haksız. Buna hükümet falan karışamaz. Cumhurbaşkanı ki anayasanın vermiş, yani Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararları reddeden, tanımayan bir kişi kalkmış bir tane basit bir kanı ile kayyum atamasına gitmişti. Oradan polis gücü yiyor. Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Ya polisin orada işi yok zaten.
Hı hı.
Bu kadar.
Şeyi de sorayım. CHP il binasını Sarıyer'den Bahçeli Evler'e taşıdı. Buna ne diyeceksiniz?
O bence çok güzel yapmışlar. Aslında saat başı taşısalar daha iyi. O köpek oradan oraya geçsin. Dolmuş parası versin. Onu otobüslere de kabul etmesinler. Varsa öyle kartı martı iptal etsinler. Boş adam. Ya boş adamdan fayda olur mu kızım?
Bir de sosyal medya kısıtlandı biliyorsunuz. Sizce bu...
Evet, o hükümetin korkusu.
Evet, onu soracaktım.
O hükümetin korkusu. Çünkü cahil bir yönetim var. Bilgisiz bir yönetim var. Yani ne söylerseniz söyleyin onlar hakkında. Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Başkanlığına kayyum atandı biliyorsunuz Gürsel Tekin. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla kabul edilecek bir şey değil yani bence. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi dediği zaman ilk önce partinin adındaki isim adalet değil mi? Adalet olması lazım. Adalet ama herkese eşit olmalı.
Evet.
Yani tek taraflı olduğu zaman o adalet olmaz bence. Anladın mı? Yani bu düşünceye sahibim ben. Ama yani birileri yani benim dediğim olacak, o şekilde ona bir kılıf uyduracağım dedim mi, bu işi becerdiler mi orada adalet olmaz.
Evet. Dün Gürsel Tekin il binasına gitti. Polis ablukası vardı.
Valla ben Gürsel Tekin'in yerinde olsam mesela yıllardır CHP'li olarak o partinin içinde görev almış insan olarak yani hükümet yani veya kanunlar onu kayyum olarak atarsa bile ben kabul etmezdim. Şahsen ben kendim kabul etmezdim. Çünkü niye? Parti başkanı var. Kurultaydan seçilmiş bir yönetim var.
Evet.
O yönetimi feshedip de onun yerine idareye geçmek bence yanlış.
Kendisi partiyi güçlendireceğini söylüyor. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Yo, güçlendiriyordum. Aday olaydın kurultayda. Öyle değil mi? Özgür Özel'le beraber şey yapaydın, aday olaydın, kazanaydın.
Evet.
O zaman hamle yapaydın. Şimdi niye yapıyorsun?
Evet.
Yani başkalarının desteğiyle hamle yapmanın bir manası yok bence, yanlış.
Peki bu olaylar CHP'yi seçimlerde etkiler mi?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim, kendim de yani AK Parti'ye oy vermiş biri olarak yani ben böyle şey hem yani ülkenin şartlarını gördüğüm vakit yani ben artık bunu 20 sene sonra bir şey yapacağına inanmıyorum. Anladın mı? Değişmesi lazım. Ha, bizim için CHP olsun gelsin. Desin ki halkı refaha kavuşturacak şu şu projelerim var. Mesela Türkiye 80 milyon, 90 milyon neyse yabancılarla beraber 100 milyonuz.
Evet.
100 milyonun 50 milyonu Marmara bölgesinde. Bu bence yanlış. Yani bir şey yapacaksan, efendim proje sunacaksan mesela istihdam oluştur. Efendim mesela doğuya yatırım yap. 50 milyonu burada biriktirme. 20 milyonu oraya gönder. Orada mesela devlet mesela desin kardeşim buraya yatırım yapana teşvik var. Nasıl teşvik? Mesela 5 sene vergi almayacağım de. Bak şimdi maliyetler yüzünden, fiyatlar yüzünden çoğu firma yurt dışına gidiyor. Mısır'a gidiyor. Niye? Bizim ülkemizde boş yer çok. Doğuya yap kardeşim. Doğu şart değil, İç Anadolu'ya yap.
Çok elverişli bir ülke her açıdan aslında.
Anladın mı? Yani sen şimdi buraya 50 milyonu yığdığın zaman oralar boş kaldığı zaman buradaki de sıkıntıları görüyorsun yani. Yani daha baş edemiyorsun. Yani işi artık karma karışık etmiş.
Evet.
Çözemez yani. Bu şekilde ben çözeceğine inanmıyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.